Ayakta olan davetlilerimizin oturmalarını önemli rica olunur. Ayakta olan davetlilerimiz lütfen boş yerlere oturuyor.
Sizleri geri alabilirim. Sizin için anons yapıyorlar ama. Benim için mi? Evet.
Ayakta olan davetlilerimiz lütfen boş yerlere oturuyor. Ayakta olan davetlilerimiz lütfen boş yerlere oturuyor.
Peçete verir misin? Peçete ver. Ben biliyorum.
Evet, bu güzel tribünlere sunum yapmak benim için de ayrı bir gurur efendim. Evet. Sayın Toma ve Kartal aileleri. Kartal. Ve bu iki güzel ailemizin çok değerli konukları Senem ile Özgür'ün nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Nikah şahitlerimiz Sayın Özge Açıkgül, hoş geldiniz. Sayın Hakan Yıldız Bey, sizler de hoş geldiniz. Hanımefendi, adınız, soyadınız?
Senem Toma.
Anne adınız?
Sabriye.
Baba adınız?
Hasan.
Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız, soyadınız?
Özgür Kartal.
Anne adınız?
Emre.
Baba adınız? Teşekkürler.
Ya. <laughs> Güzel olurdu. Anneciğim askere gitmiyorum, kurban olurum.
Beşiktaş. Estağfurullah. Buyurun. Evet, sizi dinliyorum.
Beni bekliyordu zannettim de o yüzden. Annemin gözünde hala minik kuş olduğum için hala büyüdüğümü kabullenemiyor. Deve kuşu oldum ama hala kabullenemiyor.
Evet efendim, Beşiktaş Belediyesi evlendirme dairemize yapmış olduğumuz başvurunuz incelendi. Evlenmenizde yasal bir mani olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de çok değerli konuklarımızın, benim ve de resmi şahitlerimizin huzurunda sizlerden tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Senem Toma, kendi arzunla isteğinle hiçbir baskı altında kalmadan, hür ve özgür iradeniyle sevgili Özgür Kartal Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun? Sevgili Özgür Kartal, kendi isteğinle arzunla hiçbir baskı altında kalmadan diye Özgür'e sormuyorum baskı altında mısın diye. Niye? Bu kadar net, gür, içten evet diyebilen bir bayan karşısında baskı altında olacağını tahmin etmiyorum onun için. Hür ve özgür iradeniyle sevgili Senem Toma hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun? Değerli şahitlerimiz Sayın Özge Açıkgül, Sayın Hakan Yıldız. Gelin Hanım, damat Bey'in gür, anlamlı evetlerini duydunuz. Sizler de efendim bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz? Teşekkürler. İmzanızı alıyoruz. Buyurun.
Gelin hanım, pardon. Gelin hanım.
Bu transfer imzası biliyorsunuz. Önce baktırıyorum.
Vallahi bonservisimizle geldik işte, bakalım.
Tamam. Bendeyiz, evet pardon. Bendeyiz, pardon.
Öpüşebilir miyiz?
Ben müsaade ettikten sonra.
Peki, teşekkürler.
Pardon.
Çok ağlayan
<laughs>
Böyle bir kuru olduğum için ben Şey damada verir misiniz? Evet, ben bilmem değil.
Evet efendim, bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuş oldu. İyi ve kötü günlerinizde birbirinize sevgiyle, saygıyla ve çok da önemlisi sadakatla bağlı kalmanızı diliyorum. Evet, sen yoğun gayret içindeydin. Ayağına falan basmadın değil mi? Bir masa sarsıldı gibi oldu. Kalbine bastın diyor. Ne kadar güzel. Harika. Şimdi gelin de böyle çiftlere nacizane tavsiyelerde bulunun. O mümkün değil. Basar gibi oldun, öyle gördüm sanki. Doğru değil, değil mi? Tamam. Ben de şu tavsiyede bulunacaktım. Yani ayağa falan basmak önemli değil diyecektim. Ömür boyu lütfen birbirinizin damarına basmayın diyecektim. Önemli olan o değil mi? Ama sen kalbine basmışsın, bu olay zaten çoktan bitmiş. Evet efendim, sizler evlilik isteğinizi değerli konuklarınızın, benim ve de resmi şahitlerimizin huzurunda beyan ettiniz. Ben de Medeni Kanun uyarınca yasaların belediyelere, Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Avukat Murat Hazindar Bey'in şahsıma vermiş olduğu yetkiyle sizleri şu an itibariyle karı koca ilan ediyor, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hep böyle güler yüzle, aşk ve sevgiyle kalın istiyorum. Evet, şimdi gelin hanımı öpebiliriz. Müsaade var.
Evet, beraber şöyle ben değil. Pardon. Gelin hanım. Gelin hanım pardon. Gelin hanım.
Sayın davetliler, sayın konuklar, nikah törenimiz sona ermiştir. Sağ yöndeki kapıyı kullanarak tevdi salonuna çıkıyoruz lütfen.